Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bizim keyfimiz gayet yerinde. Borsa yüzde üçe yakın pozitif kapandı. Sizin de keyfinizin yerinde olduğunu düşünüyorum. Bu sürpriz oldu mu bizim için? Olmadı. Biliyorsunuz hafta sonu yaptığım videoda borsa salı günü coşar diye bir video yapmıştım arkadaşlar. Bugün de tıpkı o videoda anlattığım gibi borsa coştu. yüzde üçe yakın pozitif kapattı. dokuz bin iki yüz yetmiş yedi seviyesinden pozitif kapattı. O videoda dedim ki bu bir hissi kalben vuku değil ya da işkembe-i kübradan sallamıyoruz, elimizde bilimsel doneler var dedik. İTO'nun İstanbul enflasyonu düşük geldi. O düşük gelince o bize bir işaret fişeği oldu ve dedim ki genel enflasyon da düşük gelebilir. Genel enflasyon düşük gelirse, ikinin altında bir enflasyon gelirse borsa coşar, ralli yapar dedik arkadaşlar. Gerçekten de bugün yüzde üçe yakın pozitifti. Genele yayılan bir yükseliş vardı. Genele yayılan bir yükseliş olduğu için de arkadaşlar buna biz ralli diyoruz. Sabahta e, saat ondan e, önce, birkaç dakika önce, enflasyon açıklanmadan önce e, arkadaşlar eğer düşük bir enflasyon gelirse bankacılık sektörünün, özellikle bankacılık sektörünün pozitif etkileneceğini WhatsApp'tan yazdım arkadaşlar. Aynı düşündüğümüz gibi bugün en fazla pozitif etkilenen sektörde beş virgül seksen beş ile bankacılık sektörü oldu. Şimdi bu videoda artık düşük bir enflasyon açıklandığına göre faiz indirim konuşulmaya başlayacaktır. Papatya falı açılacaktır. Yani bu ay ayın yirmisine doğru Merkez Bankası faiz indirecek mi, indirmeyecek mi? İndirecek diyen olacak, indirmeyecek diyen olacak ama sonuçta bir beklenti artık oluştu. Zaten Merkez Bankası'nın üzerinde, Mehmet Şimşek üzerinde bir faiz indir baskısı var. Dolayısıyla bir faiz indirimi gündeme gelecek. İşte bu faiz indiriminde hangi sektörler ve hisseler pozitif ayrışacak? Bu videoda bundan bahsediyoruz olacağız arkadaşlar. Önemli bir video, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi günün önemli gelişmelerine bakalım. Günün önemli gelişmelerine tabii ki borsa ile ilgili önemli gelişmelerine nereden bakıyoruz? Borsa ekranı nokta com internet sitemizden geliyoruz. Burada haberler bölümünden borsa bölümüne tıkladığımız zaman arkadaşlar burada e, borsa ile ilgili bütün haberleri görüyoruz. BIST yüzdeki yükseliş kapanışla ilgili bilgiler veriliyor arkadaşlar. Karel Elektronik'le ilgili analiz notları yayınlandı. Bu hisseyi takip eden arkadaşların bu notları okumasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü dersimize çalışacağız. Yani bu notlar önemli arkadaşlar. Bunları okumanızı tavsiye ediyorum.
Avot'tan önemli bir açıklama vardı bugün. Avot e, arkadaşlar kayyum iddialarına sert e, bir yanıt verdi. Twitter'dan, X hesabından Avot'a kayyum atandı şeklinde bazı iddialar vardı. Avot bunu e, nasıl açıklıyor arkadaşlar? E, Ege Yem Gıda ve Tarım Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş ile hissedarlar arasındaki hukuki süreç kapsamında yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilen Genel Kurula Yönetim Kurulu seçilememesi nedeniyle yalnızca Ege, G, Ege Yem A Ş'ye tedbiren yönetim kayyumu atandı ifade ediyor. Bu durum Avot'la ilgili değildir diyor. Yani Avot'u ilgilendirmiyor bu kayyum meselesi diyor yapılan açıklamada. Hemen söyledik ya, papatya falı başlayacak bu şeyden sonra, e, merkez bu <laughs> enflasyon açıklanmasından sonra Morgan Stanley arkadaşlar Haziran'da faiz indirimi beklemediğini söyledi Morgan Stanley. Bekleyenler de olacaktır. Onların da açıklamalarını göreceğiz arkadaşlar. E, Reeder Teknoloji TÜBİTAK'la bir proje yürütüyor. Hisse senedini pozitif etkiler arkadaşlar. Mia Teknoloji bugün Aselsan'dan iki yüz milyonluk bir ihale almış. E, iştirakinden almış daha doğrusu. Bu da hisse senedini e, pozitif etkiler arkadaşlar. E, bunlar da bugünün önemli şirket e, haberleriydi. Çelebi ile ilgili yine bir e, haber vardı arkadaşlar bugün. Çelebi Hindistan'da mahkemesi negatif bir gelişme var arkadaşlar. Onda, onu da ifade edelim. Bugünkü önemli şirket haberlerini de bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi pozitif ayrışacak sektörlere ve hisselere geçeceğim. Geçmeden önce kanalımızın sponsoru Investing'den kısacık bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben biliyorsunuz finansal özgürlüğünü ilan etmiş, tek işi borsa olan bir insanım arkadaşlar ve borsadan para kazanıyoruz. Nereden bilgi alıyoruz? Tabii ki programlardan bilgi alıyoruz. Bir dünya programa bir dünya para ödüyorum. Hiçbirinden de pişman değilim. Yapay zeka çağımızın silahı. Bu noktada da Investing Pro'dan yardım alıyorum arkadaşlar. InvestingPRO bana göre borsada yapay zekanın nirvanasıdır. Burada hem aylık bazda hisse seçimi yapıyor InvestingPRO. Öte yandan Warren A I bölümüne siz bir hisse senedinin adını yazıyorsunuz. Hisse senedinin seceresini çıkarıyor saniyeler içerisinde. Ahmet'e Mehmet'e sormaya gerek yok. Bu hisse senedi ne olur, iner mi, düşer mi, çıkar mı diye insan duygularını da karıştırmadan bunu açıklıyor arkadaşlar Warren A I. Öte yandan bir hissenin adil değeri hızlı bir şekilde söyleyebiliyor. Adil değeri dediğimiz şey hissenin içsel değeridir. Warren Buffett'tan ve onun hocası Ben Graham'den e, hepsi bu içsel değeri aramışlar arkadaşlar. Hisse senedi haftalık bazda, günlük bazda iner çıkar ama gerçek değerine ulaşır demişler. İçsel değerini hızlı bir şekilde bize adil değerini veriyor. Ee, InvestingPRO arkadaşlar. Öte yandan ne yapıyor? Hisse senedinin grafiklerini çıkarıyor. Her şeyinin grafiğini çıkarıyor. Temettüsünün grafiğini isteyin. Yani saçma sapan şeylerin grafiğini isteyin. Size çıkarıyor ve sizin karşına bir e, resim oluşuyor. O resimle siz bir fikir yürütüyorsunuz. Öte yandan hazır formüller var. Geçmişte denenmiş hazır formüller. Bu formüllerle hisse seçimi yapıyor. E, siz bir liste hazırlıyorsunuz. Gelişmeler olduğu zaman size bilgi geliyor. Öte yandan ben A B D'deki yatırımlarımı InvestingPRO aracılığıyla e, InvestingPRO sayesinde oradan yaptığım araştırmalarla yapıyorum. Çünkü oradaki özellikle yatırım kuruluşlarının hangi hisseleri seçtiklerini, Warren Buffett'tan Bill Gates'e e, çok ünlü yatırım kuruluşlarının güncel model portföylerini bize gösteriyor. Eskiden bunlar sır gibi bir şeydi yani, öyle saklanırdı. Onun içerisinde hem temettüsü yüksek, hem beklentisi yüksek, getiri potansiyeli yüksek hisselerden bir seçim yapıyorum A B D borsalarında arkadaşlar. Onun dışında da bir dünya özellik var InvestingPro'da. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linkle en ucuz Investing Pro'ya edinebilirsiniz. Neden? Çünkü bizim Investing'le anlaşmamız bu şekilde. Investing'in kendi sitesine de gitseniz bu kadar ucuz edinemiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Investing'i de bu şekilde geçtikten sonra e, hangi sektörler e, bu dönemde pozitif ayrışacak arkadaşlar? Bir defa ben şöyle kaba bir ayrım yapıyordum. Yani paraya ihtiyacı olanlar, paradan para kazananlar. Bu çok genel bir ayrımdır. Şimdi paradan para kazananlar içerisinde bankaları da ayrı tutuyordum. Ee, daha detaylandırmamız gerekiyor. Burada bankalar bu işten pozitif etkileniyor bir. Neden pozitif etkileniyor? Kısa vadede pozitif etkilenecekleri söylüyorum size. En başta bankalardır. Çünkü kredi verecekler. Ucuz kredi verecekler. Faiz düştüğü zaman ne olacak? İnsanlar kredi çekebilecek. Ev almak için gidecek bankaya, kredi çekecek. Dolayısıyla banka para kazanacak. Ama şimdi kimsenin kredi çekebildiği falan yok. Dolayısıyla banka para kazanamıyor. Peki hangi bankalar? Bugün bakalım arkadaşlar. Bugün zaten bir turnusol kağıdı gibi oldu değil mi? Yani fa işte enflasyon düştü, faiz de düşecek. Hangi hisseler en fazla etkilenmiş? Bakalım. Baktığımız zaman Akbank yüzde altı, Albaraka Türk yüzde altı, Yapı Kredi yüzde beş, Garanti yüzde beş pozitif arkadaşlar. En fazla pozitif etkilenen hisseler demek ki bunlarmış. Bankacılık sektöründe Akbank, Albaraka Türk, Yapı Kredi, Garanti. Bundan sonra da faiz indirim söylentileri başladığı zaman mesela ayın yirmisinde, yirmi dördünde, şu anda tam tarihi bilmiyorum. yirmisinden sonra arkadaşlar Merkez Bankamız faiz kararını açıklayacak. O tarihe yaklaşıldığında, bu beklenti oluşturulduğunda yine bu hisseler pozitif ayrışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Öte yandan bir de yine bu böyle faiz meselesine benziyor ama tam da faiz meselesi gibi değil. Finansal kiralamalar arkadaşlar. Finansal e, kiralama şirketleri. Finansal kiralama şirketlerini faktoringlerden ayırın. Yani faktoringler başta negatif etkileniyor. Sigortalar negatif ama finansal kiralamalar da bankalar gibi pozitif etkileniyor. Finansal kiralama nedir? Finansal kiralama mesela bir şirket vinç alacak. Bir iş aldı. Vinç'i kiralayacak. Onun için kredi kullanıyor arkadaşlar. Bu finansal kiralamaya giriyor. E, işte zaten faiz indiği zaman işler artacağı için bu finansal kiralamaya ihtiyaç da artacak. Dolayısıyla finansal kiralamalar da pozitif etkilenecektir. Kısa vadede pozitif etkilenecekleri sayıyorum şu anda size. Kısa vadede bankalar, finansal kiralamalar. Finansal kiralamalarda en fazla kim etkilenmiş arkadaşlar? Q N B F K bugün etkilenmiş. İşfin ikinci, Vakfn üçüncü geliyor arkadaşlar. En fazla Q N B etkilenmiş, sonra İşfin, sonra Vakfn. Yarın bir gün yine faiz indirimi olduğu zaman yine bu hisseler pozitif etkilenecek. Kısa vade için. Peki orta uzun vade bu defa sanayi hisseleri. Orta uzun vade bu krediyi kullananlar ve özellikle en başta makina imal eden sanayi hisseleri arkadaşlar. Makina imal eden metal ana eşya sanayi burada dikkatimizi çekiyor. İmasım gibi, İmasım gibi. Onun dışında arkadaşlar bir tane daha vardı. Makine takım gibi makina imal eden e, hisseler de bu işten pozitif etkilenecektir. Yani en fazla ilk başta etkilenecek hisseler bunlar. Orta uzun vadede ise bütün sanayi hisseleri pozitif etkilenecektir. Hatta G Y O'lar pozitif etkilenecektir. Faiz indiriminden pozitif etkilenecek çok sektör ve hisse var. Ama e, artırımından az e, arkadaşlar. Burada negatif, en negatif etkilenen sigortalar ve faktörün şirketleri olacaktır arkadaşlar diyorum. Tabii her zaman şu şerhimizi de koyuyoruz. Burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Neden? Çünkü borsa burası, her şey olabilir arkadaşlar. Faiz inecek deriz, çıkar. Ondan sonra değişik şeyler olur. Her şey borsada kurşun kalemle yazılıdır. Benim anlattığımın tam tersi gelişmelerde olabilir. Lütfen siz buradaki anlatılanları başka kaynaklardan da çek ediniz ve mutlaka yatırım danışmanınızla birlikte hareket ediniz arkadaşlar. Bir bankayla çalışıyorsunuz. O insanlar sizden para kazanıyor. Size bir yatırım danışmanı vermek zorundalar. Portföyünüz ne olursa olsun. Lütfen bunu öğrenin. O arkadaşı öğrenin. Telefonunu alın ve onunla irtibat kurun. Ona sorun arkadaşlar. Onunla birlikte hareket edin. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.